Suudi Arabistan'ın petrol arzını artırarak fiyat kırma hamlesine Rusya'nın tepkisi sürüyor. O P E C anlaşmasının çöküşünden sonra Rusya Devlet Başkanı Putin, Suudi Arabistan temsilcileriyle müzakere etmeme kararı aldı. Riyad ve Moskova arasındaki petrol savaşı, iki ülke arasındaki ilişkileri de olumsuz yönde etkiliyor. Putin müzakere etmeme kararı aldı. Suudi Arabistan'ın petrol arzını artırarak fiyat kırma hamlesine Rusya'nın tepkisi sürüyor. O P E C anlaşmasının çöküşünden sonra Rusya Devlet Başkanı Putin, Suudi Arabistan temsilcileriyle müzakere etmeme kararı aldı. Petrol savaşı yoluna adım atan Suudiler, sert tepkileriyle Rus meslektaşlarını şaşırttı. Suudi Arabistan'ın petrolde fiyat kırma hamlesi yüzünden Ural petrolü yirmi doların altına düştü. Batı Avrupa'da, Ural ham petrolü on sekiz yılın en düşük seviyesi olan on sekiz dolar altmış yedi sente indi. Petroldeki bu büyük düşüş, Rus rublesinde de iki bin on dörtten bu yana rekor bir devalüasyon yaşamasına, nüfusun birkaç ay içinde fakirleşmesine yol açtı. Kremlin, krizi atlatmayı ve yıpratma savaşında Suudi Arabistan'dan uzak kalmaya karar verdi ve Devlet Başkanı Putin, Veliaht Prens yönetimindeki Suudilerle müzakere etmeme kararı aldı. Riyad yönetimi zararlı çıkacak. Rus kaynakları, Devlet Başkanı Putin'in, Suudilerin petrol şantajına boyun eğmeyeceğini öne sürerken, petrol savaşından Moskova'nın değil Riyad yönetiminin zararlı çıkacağını öne sürüyor. Kaynaklar, Suudi Arabistan bütçesinin petrol fiyatlarına çok daha bağımlı olduğunu düşünüyor. Rusya Maliye Bakanlığı ise düşük petrol fiyatlarına altı ila on yıl arasında dayanabileceklerini belirtiyor. Rusya bu hamlesiyle Suudi Arabistan'a restine rest diyor. Ne olmuştu? Suudi Arabistan koronavirüsünden dolayı üretimdeki yavaşlamaya paralel petrol fiyatlarında yaşanan gerilemeye karşı petrol fiyatlarında indirim yapılması önerisini Rusya'ya iletti. Rusya bu çağrıyı kabul etmezken Suudi Arabistan petrol üretimini düşürerek Brent petrolün varil fiyatını otuz iki dolara kadar çekti. Bunun üzerine Rusya da petrol üretimini artıracağını ifade etti.